Evet. <clears throat> Terk edilmiş bir köy evi. Bakalım içeride bizi neler karşılayacak. Wow. İçerisi yıkılmış. Yavaş yavaş girelim. Oo. Eski bir köy evi arkadaşlar. Yukarıda eskinin yatak yerleri. Peki derler bizim buralarda. Kırılmış. Buranın üzerine yatak serirlerdi. Burada yatarlardı. Burası ocak. Ateş yanar. Burada oflan yani terek. Muhtemelen mutfakta burasıymış. Evet. Tavan arasını görüyoruz arkadaşlar. Biraz korku filmlerini andırıyor sanki. Az sonra yarasılar uçmaya başlar. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Burada muazzam bir kapı var. Arkadaşlar şu kapı demirini gördünüz mü? Top vursa işlemez. O. Yine burası da böyle bir bölüm. Burada aynı sistem burada da var. Ocak burada. Yine terek, oflan burada. Muhtemelen burada da bir mutfak var. Anlaşılan burada eskiden iki aile oturuyormuş. <clears throat> Burada bir kapı varmış eskiden ama kapatılmış. Evet. Bastığımız yerler biraz sakat olabilir, kontrol edelim. Burası böyle, muhtemelen burası evin kileri. Eskiden böyle küçük küçük odacıklar olurdu. Bakalım burada ne var şimdi. Oo. Burası yatak odası. Saray. Evet. Gerçekten bir saraya benziyor burası. Tavanı çökmüş. Buraya daha sonradan gelenler hatıra bırakmıştır. Gerçek aşk sevip de sevilince gerçek aşktır. Hakan Sancak. Vay. Karşıya bir şeyler çizilmiş. Herhalde oyun oynanmış burada. Puanlar, hatıralar, anılar kalmış. Ev yıkılmış, dökülmüş. Eskiden böyle çocuklar düşmesin diye pencerelerin önlerine demir dizerlermiş bu şekilde. Manzaramız da fena değilmiş ha. Sürmene Köprübaşı yolu. Çatırdamaya başladı. Çıkalım. Evet. Evi böyle bir de dışarıdan bir görelim. Evet. Sarmaşıklar sarmış. Şimdi bir evde olması gereken ne var diye soracaksınız arkadaşlar. Tuvalet. İşte burası da evin tuvaletiymiş eskiden. Yıkılmış.
Kimler geldi, kimler geçti? Kimler yaşadı bu evlerde, kimler hatıra bıraktı? Kim bilir. Ama yaklaşık bir asırdır ayakta bu şekilde gelecek olan davetsiz misafirlerini bekliyor. Şimdilik bu kadar.